E, beyaz ışığı, kırmızı ışık, yeşil ve mavi ışık oluşturmaktadır. Aydınlatma panelimiz var. Birinci anahtar, ikinci anahtar ve üçüncü anahtar var. E, demiş ki yukarıdaki eş bölmeli aydınlatma panelindeki her bölünmede bulunan akıllı lamba, lambaların her biri mavi, yeşil ve kırmızı ışıkta yanabilmektedir. Anahtarların konumuna göre aydınlatma panelinin görsel e, şeklindeki şekli aşağıda verilmiştir. Burada bir E B A yazıyor. Birincisinde E harfi kırmızıyla yazılmış, ikincisinde B harfi maviyle, üçüncüsünde A harfi yeşille yazılmış. Yukarıdaki bilgilere göre başlangıçta tüm lambalar sönük olduğunda olan aydınlatma panelinde her üç anahtar da aynı anda açıldığında rastgele seçilecek olan bir bölmede beyaz renkli ışık olma olasılığı kaçtır? Şimdi beyaz renk neydi? Mavi, yeşil ve kırmızı. Yani aynı anda mavi, kırmızı ve yeşil hangisi olur? Bize onu soruyor. Şimdi ee, şekil üzerinden gideceğiz. Rengi alalım. Evet. Şekil üzerinden gideceğiz. Şimdi ee, bakalım. Şimdi şurada kırmızı var. Bu kırmızının olduğu yerde aynı anda mavi var. Aynı anda yeşil var. Yani birinci karemiz bu. Bir. Yanındaki kareye bakıyorum. Evet. Var. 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 Yani kırmızı, mavi ve yeşilin aynı anda olduğu kutucukları, kareleri belirliyorum. Bunda var mı? Evet. Kırmızı. Evet. Mavi. Evet. Yeşil. Burada var mı? Evet. Kırmızı var. Evet. Mavi var. Evet. Yeşil var. Şimdi buradan geldi dört tane. Bakın. Bunu kırmızı var, mavisi yok. O yüzden anlıyorum. Yeşil var ama hem kırmızı hem mavi hem yeşil olacak. Aşağı gittim. Bu kutucukta kırmızı, mavi ve yeşil. Aynı anda yanınca beyaz olacak. Kırmızı, mavi, yeşil birleşince. Bu kırmızı, bu mavi, bu yeşil. Bu kırmızı, bu mavi, bu yeşil. Devam ediyorum. Yanındaki kırmızı, yanındaki mavi, yanındaki yeşil. Yanındaki kırmızı, yanındaki mavi, o da yeşil. Kırmızı, mavi ve yeşil. Aşağı doğru ineceğim. Şimdi bunda kırmızı yok, bunda mavi yok, bunda yeşil var. Bize üçünde olması lazım. Ee, kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi ve yeşil. Evet, yandaki e, kutucuklarda olmayacak. Çünkü e, evet bunda kırmızı var, mavi var ama yeşil yok. Buraya bakıyorum, burada yeşil var, kırmızı var ama mavi yok. Şuraya bakıyorum, mavi yok, kırmızı var, e, kırmızı da yok, mavi de yok, yeşil de yok. Dolayısıyla kırmızı, mavi ve yeşilin olduğu kutucuklar bunlardır. E, bir tanesini saymam yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane e, rengimiz var. Toplam kutucuk sayımıza bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane burada var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane burada var. Yani tüm kare sayısını e, saymak yerine dokuzda dokuzu çarpınca toplam seksen bir kare vardır. on üç bölü seksen bir olacak cevabımız C şıkkı. E, hem kırmızı hem mavi hem yeşil olan kutucukları belirlemiş olduk. Toplam on üç tane kutucuk var. Kırmızı, mavi ve yeşil. seksen bir tane kutucuk toplam kutucuk sayısı. Cevabımız on üç bölü seksen bir olacak. Geçiyorum ikinci soruya. Bir yarışma programında aşağıda verilen çark iki kere arka arkaya çevrilecektir. Gözleri bağlı olan yarışmacıdan bu iki çevirme işlemi sonucunda çarkın denk geldiği rakamların toplamını tahmin etmesi isteniyor. Rakamların toplamını tahmin etmesi isteniyor. Yarışmacı doğru tahminde bulunursa yarışmayı kazanacağına göre aşağıdaki tahminlerden hangisi yapması kazanma olasılığının daha yüksek olmasını sağlar. Şimdi e, oluşacak durumları tek tek yazalım. Şimdi öncelikle birinci zar bir gelsin. Birinci zar bir diyelim şuraya. Birinci zar bir. İkinci zar bir gelecek. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle bir tablo oluşturalım. En kolay yöntemi budur. iki, üç, dört, beş, altı. Bunu yapmadan da kolay bulabilirsiniz. Ben daha anlaşılır olsun diye bu şekilde yaptım. Şimdi e, birinci zar bir, ikinci zar bir geldiğinde bir ile birin toplamı iki olur. Şunları isterseniz farklı renkte yazayım ki bir ile birin toplamı iki yapar. bir ile ikinin toplamı üç yapar. bir ile üçün toplamı dört yapar. bir ile dördün toplamı beş yapar. bir ile beşin toplamı altı yapar. bir ile altının toplamı yedi yapar. Yani bir, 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 iki, bir, üç, bir, dört, bir, beş ve bir, altı hepsini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi ikinci e, olarak ilk zarımız iki gelecek. iki olan seçenekleri yapacağım. Sonra ikinci zarımız üç gelecek, onu yapacağım. Sonra e, dört gelecek, beş gelecek ve altı gelecek. Hepsini bu şekilde yapacağız. İçini dolduralım. Ee, ilk zarımız iki, ikinci zarımız bir geldiyse toplamları üç yaptı. iki ile ikinin toplamından toplamları dört yapar. iki ile üç geldi beş yaptı. iki ile dört geldi altı yapar. iki ile beş geldi yedi yapar. iki ile altı geldi sekiz yapar. üç ile birin toplamı üç ile bir gelirse dört olur. üç ile iki gelirse beş yapar. üç ile üç gelirse toplamları altıdır. üç ile dördün toplamı yedidir. üç ile beşin toplamı sekiz. üç ile altının toplamı dokuz. dört bir geldi beş, dört iki altı, dört üç yedi, dört dört sekiz, dört dört dokuz, dört altı on yaptı. beş bir altı, beş iki yedi, beş üç sekiz, beş, dört, dokuz, on, on bir, altı, bir, yedi, altı, iki, sekiz, altı, üç, dokuz, altı, dört, on, altı, beş, on bir ve altı, altı, on iki. Evet, iki zarın toplamı alacağı değerler hepsi bu tablodaki gibidir. Bana en çok olanı sormuş. Şimdi en çok baktığımızda ikiden bir tane var, üçten iki tane var, dörtten üç tane var, beşten bir, iki, üç, dört tane var, altıdan bir, iki, üç, dört, beş tane var, yediden en fazla var, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, sekizden beş tane var, dokuzdan dört tane var, ondan üç tane var, on birden iki tane var, on ikiden bir tane var. Bana en çoğunu sormuş. En çok tabloda da gördüğümüz üzere yedidir. Bakın yedi. altı tane yedi var. Şöyle çaprazlama geliyor. Yani bir ile altı, iki ile beş, dört ile üç, üç ile dört, beş ile iki, altı ile bir. Toplam altı farklı durum var. O yüzden toplamları en fazla, en çok yedi olabilir. En çok yedi olabilir. O yüzden yediyi söylemesi lazım. Cevabımız yedi olacak bu şekilde. Toplamları yedi yapıyor. Evet, geçiyorum soruyu. En fazla yedi olduğu için cevabımız yedi olacak. İkinci soru. Arkadaşlarıyla üçüncü sorudayız. Arkadaşlarıyla taş sektirme oyunu oynayan Erdem, arkadaşı taşı atarken çekmeye başladığı videoyu özel bir programda ağır çekimde oynatıyor. Program, taşın suya her çarpışında bir öncekinin yaklaşık bir bölü dördü kadar uzağa gittiğini hesap ediyor. Yaklaşık bir bölü dördü kadar uzağa gidiyormuş. Bu durumda suya ilk çarpmasında iki yüz on bir santimetre uzağa giden bir taş, ilk çarpmasında iki yüz on bir, on bir gidiyorsa beşinci kez çarptığında kaç santimetre ileri düşer diye sormuş. Şimdi ilk kez, birinci kez çarptığında iki üzeri on bir demiş. Şuraya yazayım. Birinci kez de iki üzeri on bir. Ee, ne kadar e, yaklaşık olarak şey yapıyordu? Tekrar bakalım soruya bir. bir bölü dördü kadar uzağa gidiyor. bir bölü dördü kadar. bir bölü dördü kadar uzağa gittiğine göre ikinci kez de iki üzeri on biri dörde böleceğim. dört ikinin karesidir. iki üzeri on bir bölü ikinin karesinden. O zaman ikinci kez gittiğinde iki üzeri dokuza gidecek. Dikkat edin, iki azaldı. Üçüncü kez, şöyle yapayım üçüncü kezi. iki üzeri dokuzu dörde böleceğim. Yani ikinin karesine böleceğim. dokuzdan ikiyi çıkartacağım. ikinin yedi. O zaman dördüncü kez de iki üzeri yediyi ikinin karesine böleceğim. Yani iki üzeri beş. Bana beşinci kez çarptığında demiş. Beşinci kez çarpmasında iki üzeri beşi ikinin karesine bölünce beşten ikiyi çıkartınca ikinin kübü kalır. Ya, yani ikinin kübü olması lazım. ikinin kübü de üç tane ikinin çarpımıdır. iki kere iki dört, dört kere ikiden sekiz. Cevabımız A şıkkı sekiz olacak.
Evet, iki üzeri on biri sürekli dörde böldüm. dört ikinin karesidir. İkinci kez de ikinin dokuzuncu kuvvetine gitmiş olacak. Üçüncü kez de ikinin yedinci kuvvetine gitmiş olacak. dokuzdan ikiyi azaltıyorum. Dördüncü kez de yediden ikiyi çıkartıyorum. ikinin beşinci kuvveti. Beşinci kez de beşten ikiyi çıkartıyorum. ikinin üçüncü kuvveti. ikinin üçüncü kuvveti üç tane ikinin çarpımından cevabımız sekiz yapar. Evet, üçüncü soru A şıkkı olacak. Dördüncü soruya geçiyorum. Ağrı kesici ilaç üretimi çalışmaları yapan bir firma laboratuvarında yaptığı deneyler ve analizler sonucu bir tablet ilaçtaki etken maddeler aşağıdaki gibi liste, listelemiştir. Parasetamol sıfır nokta yirmi beş çarpı on üzeri eksi üç, e, propinazon, propifenazon sıfır nokta on beş çarpı on üzeri üç miligram, kafein sıfır nokta beş çarpı on üzeri dört e, miligram. Şimdi bir kutuda on altı tablet olacak şekilde bir milyon kutu üretmek isteyen firmanın kullanacağı toplam etken madde miktarının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Bizden neyi soruyor? Bilimsel gösterim. Şimdi bilimsel gösterim diyorsa e, hiç soruyu çözmeden iki tane seçeneği eleyebiliriz. Nasıl eleriz? Bilimsel gösterimdeki katsayının her zaman e, bire eşit ve ondan küçük olması lazım. Yani katsayı bir ile on arasında olacak ve bire eşit olabilir. dört sağlıyor, yirmi dört sağlamaz. Direkt A şıkkı bilimsel gösterime uygun değildir. E, B şıkkındaki bütün ifadeler bilimsel gösterime uygun. C şıkkındaki bütün ifadeler bilimsel gösterime uygun. D şıkkında da sıfır nokta dört birden küçük olduğu için bu da bilimsel gösterime uygun. Yani A ve D seçeneklerini direkt eledik. Şimdi e, geçelim B mi C mi onun kararını vermeye. E, bir milyon üretecek. Şimdi sıfır nokta yirmi beş parasetamolle başlayalım. Yani tekrar ediyorum. A'yı eledik, D'yi eledik. A'yı niye eledik? yirmi dörtten dolayı eledik. Bu bilimsel gösterim olmaz. D'yi eledik? sıfır nokta dörtten eledik. Bu da bilimsel gösterim olmaz. Şimdi ya B ya C. Ee, şimdi B'de aslında parasetamolü bulmaya gerek yok. Niye yok? dört çarpı on üzeri üç, dört çarpı on üzeri üç. Yani bu demek ki dört çarpı on üzeri üç olacak. Ama ben yine de bulayım sizin için. Ama sınavda tekrar ediyorum. Böyle ikisi de aynıysa hiç işlem yapmanıza gerek yok. sıfır nokta yirmi beş çarpı on üzeri eksi üçtü. Eksi üçtü. Çarpı on altı tablet olacak. Bu bir tableti çarpı on altı çarpı bir milyon kutu. bir milyon da onun kaçıncı kuvvetidir? altıncı kuvvetidir. altı tane sıfır olacağı için on üzeri altıdır. Şimdi sıfır nokta yirmi beş dediğimiz ifade e, yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört yapar. E, çarpı on üzeri eksi üç ile on üzeri altıyı çarptığımda onun üçüncü kuvveti yaptı. Yani eksi, eksi üç ile altıyı toplayınca on üzeri üç yapar.
Çarpı on altı. on altı ile dördü sadeleştirdim. dört çarpı onun üçüncü kuvveti. Bakın bulduk. Yani dediğim gibi ikisini de işlem yapmaya gerek yoktu. Biz yaptık. İşlem sonucunda bulduk. Şimdi B şık, e, şeye bakıyorum. Propifenazon. iki nokta dört çarpı on üzeri üç, iki nokta dört üzeri on üzeri üç. Hiç işlem yapmaya gerek yok. İkisi de aynı. E, kafeini bulacağım. Kafeini bulduktan sonra işlem bitecek. sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi dört demiş. sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı on altı tablet çarpı on altı çarpı bir milyon. bir milyon da onun altıncı kuvvetidir. Şimdi sıfır nokta beş dediğim ifade, işlemi de şuraya devam ettiriyorum. sıfır nokta beş dediğim ifade bir bölü ikidir. beş bölü ondan bir bölü iki yapar. Çarpı on üzeri eksi dört ile on üzeri altı onun karesi yapar. onun karesi çarpı on altı. on altı ile ikiyi sadeleştirirsem sekiz çarpı sekiz çarpı onun ikinci kuvveti olacak cevabımız. Yani sekiz çarpı onun ikinci kuvvetinden cevabımız B şıkkı oluyor. Üçünü de sağlayan cevabımız B şıkkı oluyor. Dediğim gibi şıklardan ayırarak kolaylıkla yapabilirdiniz. Yani fazla zaman harcamazsınız. Direkt A'yı ve D'yi e, bilimsel gösterime uymadığı için elersiniz. E, şimdi A, C, B ve C kaldı geriye. B ve C'de birinci ve ikinci aynı. Birinci ve ikinci aynı. Direkt üçüncüyü bulursunuz. Üçüncüyü bulduğumuzda da zaten sonuç ortaya çıkıyor. Cevabımız Bolu'nun B'si. Hepsi bilimsel gösterime uygun olması lazım. Gölge oyunu geleneksel olarak hayvan derilerden kesilerek hazırlanmış insan, hayvan, eşya gibi figürlerin bir ışık kaynağı önünde oynatılarak gölgelerinin gerdirilmiş beyaz bir perdeye düşürüldüğü bir gösteri sanatıdır. Niğde'deki kültürel etkinlikleri artırmak isteyen bir yatırımcı şehre bir gölge oyunu gösteri merkezi açmıştır. Bir gölge oyunu gösteri merkezi açmış. E, aşağıdaki bu gösteri merkezinde bir hafta içinde günlere göre gelen kişi sayısı ve o hafta içinde katılımcıların gösteriden memnun kalma oranını göstermiş. Memnun kalan yeşil bölge, memnun kalmayan on sekiz derecelik açı. E, grafik bir, gösteri merkezine gelen günlük müşteriler. Grafik iki, gösteriye gelenlerin memnuniyet durumları. Yukarıdaki grafiğe göre gösteri merkezinden memnun kalan kaç kişi vardır? Memnun kalan. Şıklar sekiz, on sekiz, yüz elli iki ve yüz altmış. Şimdi e, bana daire grafiğini soruyorsa buradaki önce sayının tamamını bulmam lazım. Yani şeye kaç kişi gelmiştir toplam? Ona bakmam lazım. E, altmış iki ile başlayalım. Toplayacağız hepsini. E, şöyle de toplayabilirsiniz. altmış, otuz daha doksan, doksan, yirmi daha yüz on, yüz on, yirmi daha yüz otuz, yüz otuz, iki daha yüz otuz iki, beş daha yüz otuz yedi, sekiz daha yüz kırk beş, bir daha yüz kırk altı, sekiz daha yüz elli dört, üç daha yüz elli yedi, üç daha yüz altmış. Ama işlemi sağlama almak istersen şöyle yapacaksınız. altmış iki, otuz beş, hepsini altı altı yazacaksınız ve yüz altmış çıktığını bulacaksınız. yirmi sekiz, yirmi bir, sekiz, üç, üç, altmış iki, otuz beş, yirmi sekiz, yirmi bir, sekiz, üç, üç. iki, beş daha yedi, sekiz daha on beş, bir daha on altı, sekiz daha yirmi dört, üç daha yirmi yedi, üç daha otuz yapar. otuzun sıfırı elde var üç. altı, üç daha dokuz, üç daha on iki, iki daha on dört, iki daha on altı. Bu da on altı yaptı. yüz altmış. Şimdi e, üç yüz altmış derece yüz altmış kişi ise üç yüz altmış derece yüz altmış kişi ise e, on sekiz derece kaç kişidir? Memnun kalmayan kaç kişi vardır? on sekiz derece kaç kişidir? İşlemimizi yapalım. on sekiz derece kaç kişidir? Şurada bir işaret yok. İçler dışlar çarpımı yapacağız. E, on sekiz çarpı yüz altmış bölü üç yüz altmış. Birer tane sıfırını silebilirim. üç yüz altmış ile yüz altmışın sıfırlar gitti. on sekiz ile otuz altıyı sadeleştirebilirim. on sekiz on sekize böldüm bir, otuz altıyı on sekize böldüm iki. on altı bölü ikiden sekiz kişi yapar. Yani sekiz kişi memnun kalmadı. Memnun değil. Bize memnun kalanları sormuştu galiba. Bir daha bakarız. Memnun kalanları sormuştu. yüz altmış kişiydi. sekiz kişisini çıkartırsak memnun kalan yüz elli iki kişi vardır. Şıklara bakacağım şimdi. Memnun kalanları mı sormuş? Evet, memnun kalan kaç kişi vardır? Cevabımız yüz elli iki olacak. Memnun kalanların sayısını sormuş. Cevabımız yüz elli iki olacak. C şıkkı yüz elli iki. Evet, kolay bir soruydu. Yani yaptığımız şey önce toplam sayıyı bulduk. Daire grafiği isteniyorsa mutlaka toplam sayıyı bulmanız lazım. yüz altmış yaptı toplayınca. Ee, ve yüz altmışı bulduktan sonra da e, on sekiz derecelik kişinin memnun kalmadığını buluyorum. üç yüz altmış derece, yüz altmış kişi ise on sekiz derece kaç kişidir diyorum. İçler dışlar çarpımından sekiz kişi çıkıyor. sekiz kişi memnun değil. yüz altmıştan da sekizi çıkartıyorum. Memnun olanların sayısını buluyorum. Memnun olan yüz elli iki kişi vardır. Cevabımız C şıkkı.
Hocam,
Evet Özge.
hocam e, şey e, üç yüz altmıştan on sekiz çıkartıp da bulabilir miydik?
Bulurdun ama e, sadeleştirmen zor olurdu. Bulurdun. Yanlış olmaz. Evet, altıncı soru. GeoGebra. E, GeoGebra, matematik ve geometriyi öğrenme ve öğretme amacıyla kullanabilen, ilköğretimden üniversiteye kadar geniş bir kesime hitap eden özgür bir dinamik matematik yazılımıdır. Umut öğretmen, öğrencilere, Umut öğretmen, öğrencilere e, GeoGebra'da aşağıdaki dikdörtgenler içinde yarıçapı x birim olan, yarıçapı x birim olan eş çemberler çizmiştir. Çemberler birbirine ve dikdörtgenlere tek noktadan temas etmektedir. Dairenin alanı pi sayısıyla yarıçapın karesinin çarpımıyla hesaplanır. Pi çarpı r kare. Şimdi bize burada önemli olan bilgi yarıçapının x birim olduğu çemberler çizmiş.
Buna göre şekil bir bu ve şekil ikideki dikdörtgenlerde eş çemberlerin dışında kalan beyaz bölgelerin alanları farkını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi e, yarıçapı x'miş. Yarıçapı x, yani şu bir tanesi x. O zaman e, burası x, burası x ise bir kenarı iki x kadar olur. Ben bir kareye göre yapacağım önce. Bir tane karenin alanından bir tane dairenin alanını çıkartıp beyaz bölgenin alanını bulacağım. Karenin alanı bir kenarı iki x, diğer kenarı da iki x ile iki ile ikinin çarpımı dört x kare yapar. Tamamı. Dairenin alanı pi çarpı r kareydi. Pi çarpı r kareydi. Pi'yi üç al demiş. R kare x'in karesi üç x kare. O zaman beyaz alan, beyaz bölge diyorum direkt. dört x kareden üç x kare çıkartırsak bir tanesinde x karelik var. O zaman bir tane de bunda var iki x kare, bir tane bunda var üç x kare. Bunda beyaz bölgelerin toplamı üç x karedir. Şimdi e, ikinci şekle geldim. İkinci şekle bakın. İkinci şekli şöyle ortadan e, üç bölmeye ayırırsak. Buradan gene e, aynı işlemi yapacağım. iki x kareden üç x kare çıkartacağız. Buradan gene x kare gelir beyaz bölge. Buradan da x kare gelir. Fakat burası tamamen boş. Bu da bir karenin alanıdır. Buradan da dört x kare gelir. Yani iki x çarpı iki x'ten dört x kare gelir. O zaman beyaz bölgelere bakıyorum. dört x kare, beş x kare, altı x kare yaptı. Toplamları altı x karedir. Bu üç x kareydi. Bana beyaz bölgelerin alanları farkını sormuş. altı x kareden üç x kareyi çıkartıyorum. Cevabımızı buluyorum. altıdan üç çıkartırsak üç, cevabımız üç x kare yapar. Tekrarlıyorum. Bakın karenin alanından, karenin alanı iki x ile iki x'in çarpımı dört x kare. Dairenin alanını çıkartırsam dairenin alanı pi çarpı r kare üç x kare yapar. dört x kareden üç x kareyi çıkartırsak bir x kare kaldı. O zaman bir, iki, üç x kare yapar bu. Şimdi bir x kare bunda, bir x kare bunda, iki x kare. Bu da dört x kare gelir. altı x kare, altı x kareden üç x kareyi çıkartırsak cevabı buluyoruz. Cevabımız Bolu'nun B'si üç x kare yapar. Yedinci soru.
Gökçe Hanım para kasasında bulunan şifre paneline ait görüntüyü aşağıda ver, e, görüntü aşağıda verilmiştir. Şifre oluşturan rakamlar diğer rakamlara göre çok kullanılan için renkleri solmuştur. Şimdi renkleri solan rakamlara bakalım. bir, iki, üç ve sıfır solmuş. Şifre ile ilgili bilgilen, bilinenler şu şekildedir. dört basamaklı bir sayıdan oluşuyor. Zaten bir, iki, üç ve sıfır olduğunu biliyoruz. iki, üç, beş ve on bir sayıları şifrenin asal çarpanları arasında yer almaktadır. Buna göre şifrenin alacağı e, en küçük iki değerin toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, dediğim gibi kullanacak rakamlar bir, iki, üç ve sıfır. dört basamaklı olduğuna göre e, sıfırı şey yapamayız, kullanamayız en başta. Zaten ikinci bilgi diyor ki iki, üç, beş ve on bir sayıları şifrenin asal çarpanı olacak. Şimdi iki ve beşe bölünmesi için zaten sayımızın son rakamı mutlaka sıfır olması lazım. Hem ikiye hem beşe bölünmesi için. üçe bölünmesi için rakamları toplamı üç, iki daha altı, şey üç, iki daha beş, bir daha altı. Bu da zaten sağlıyor. Bize burada önemli olan on bire tam bölünmesi. Şimdi on bire bölünmesi için de burada biraz ee, iyi bilmeniz lazım. Yani on bir'e bölünme kuralı. on birin katlarını bilirseniz eğer on bir çarpı on iki. iki kere bir, iki, iki kere bir, iki, bir kere bir, bir topla iki, e, yanlış yaptım. iki kere bir, iki, bir kere bir, bir, bir kere iki, şurası iki olacak. üç, bir. yüz otuz iki. O yüzden e, on bire bölünmesi için dediğim gibi bin üç yüz yirmi olması lazım. Ve e, bu en küçük sayıdır. En küçük iki değeri sormuş. Diğer sayımız da üç ortada kalmak şartıyla iki ile biri yer değiştireceğim. iki bin üç yüz ondur. Yani iki yüz otuz birdir. Onu da isterseniz şuradan şeyini yapalım. on bire bölelim. Bakalım bölünüyor mu? yirmi üçte on bir iki sefer var. yirmi iki, on birde on bir bir sefer var. Yani yirmi bir katı, bir tane sıfır karısı iki yüz on katı. Bize bu iki değerin en küçük iki değerin toplamını sormuş. E, sıfır, iki, bir daha üç, iki, bir daha üç, üç, üç daha altı, iki, bir daha üç. üç bin altı yüz otuz olacak cevabımız Ankara Naz. Yani burada on birin on iki katı ve on birin yirmi bir katını aldık. Birisi bin üç yüz yirmi yaptı, birisi iki bin üç yüz on yaptı. on bire bölünebilmesi için sayılarımızın bu şekilde olması lazım ve en küçük değeri olması için bunlar gerekiyor. Ee, bin üç yüz yirmi ile iki bin üç yüz onu topladığımızda üç bin altı yüz otuz yapıyor. Bir sonraki soruya geldik. Ee, A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B kök içinde A kare B'dir. P H bir sıvının asitik veya bazik olma derecesini gösteren bir ölçüttür. Maddelerin pH'ın yediden küçük olması asitik, büyük olması bazik olduğu anlamına gelir. Biraz fen ve teknoloji, fen bilimleri dersine girmiş. Örneğin çayın pH'i beş nokta beş olduğundan asitik özelliğe sahiptir. Şimdi şekilde verilen pH cetveli incelendiğinde domates, süt, gözyaşı ve kabartma tozunun pH değerleri aralıkları olduğu verilmiş. Buna göre hangisinin yaklaşık değer ifadesi olduğu bilinemez. Şıklardan gideceğiz. Şıklardan gideceğiz.
Şimdi e, iki kök beş demiş. iki kök beş kök içine aldığımızda iki çarpı iki çarpı beştir. iki çarpı iki çarpı beştir. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi yapar. Yani kök yirmidir bu. Kök yirmiye bakıyorum şimdi. İsmail kimse dersten açacağım, haberiniz olsun. iki kere iki dört, dört kere beş kök yirmidir. Ee, kök yirmi kök on altı ile kök yirmi beş arasındadır. Yani dört ile beş arasındadır. Dolayısıyla e, bu aralıkta domates var, olabilir. E, beş kök iki, beş kere beş, beş çarpı beş çarpı iki, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı ikiden e, kök elli yapar. Kök elli dediğimiz değer de kök kırk dokuz ile yani yedi ile kök altmış dört arasındadır. yedi ile sekiz. yedi ile sekiz aralığına bakıyorum. yedi ile sekiz aralığında gözyaşı var, olabilir. yedi ile sekiz arasında gözyaşı var şurada. Gözyaşı var, olabilir. beş kök üç, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı üçten beş kök üç, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş yapar.
Yaz Brawl Stars. Kol.
Kök yetmiş beş. Kök altmış dört ile kök altmış dört ile e, kök seksen bir arasındadır. Yani sekiz ile dokuz arasındadır. sekiz ile dokuz arasında olabilir. Gözyaşı bu da olabilir. Cevabımız altı kök üç. Sesin, Yasin, Yasin Gürkan sesini kapat oğlum. Sesin bana geliyor. altı çarpı altı otuz altı, otuz altı çarpı üçten yüz sekiz yapar. Ee, kök yüz sekiz de kök yüz ile kök on ile on bir, kök yüz yirmi arasındadır. on ile on bir arasındadır. Ee, ama on ile on bir arasında herhangi bir madde yok. O yüzden cevabımız Denizli'nin D'si olacak. Evet, e, Niğde'nin soruları bitti. Şimdi e, ikinci kısma geçeceğiz.